Heyecandan. Ya benim işim ressam, kendim, kendi iş yerim vardı. Eşimin resme olan aşkından dolayı öyle bir sevgi bende de oluştu. Zaten vardı. Bazı imkansızlıklardan dolayı okuyamamıştım. Ve bunlar çeşitli kurslara giderek kendimi geliştirdim. Sonra do- denizin kıyısında taşları görünce yani onu yaşanır hale getirmek istedim. Yani bu tarz şeyler yaptım, kolyeler yaptım. Herkes denizde yüzerken ben taş topluyorum. Figürlü taşlar, farklı taşlarla çalışacağım şekilde taşlar topluyorum. Sonra eve gelip atölyede çalışıyorum. Kolyeler yapıyorum mesela gördüğünüz gibi, yüzükler yapıyorum, magnetler, süsler. Yani herkesin evine bir e, sanat eseri girmesini istiyorum. Yani şu anda sürekli boncuk, incik boncuktan ziyade farklı bir şeyler. Yani taşları bir, bir şekilde yaşatmak istedim ben. Farklı şekilde çalıştım. Bu yıl başladık bunu, taşları, kolyeyi falan ama çok güzel bir e, tepki şey aldık yani, olumlu bir şey aldık. Mutlu olduk yani, verdiğimiz Allah'a hamdolsun yani yaptığımız şeylerden para kazanıyoruz. Oldum.
Desteğim oldu ama esas onun azmi, çalışma gayreti, bir şeyi öğrenme, bir şeyi yaratabilme gayretiyle ortaya çıktı. Ben sadece yönlendirdim. İnsanların ilgisi çok. İlgi çok fakat e, satış da oluyor. Yani daha da iyi yerlerde olursa, iyi tanıtımı iyi yapılırsa çok daha iyi olacak.